Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten Ramazan'da gücümü toplayıp video çekme fikri bile bana çok fazla geliyordu. Ama şu an Ramazan'ın kaçıncı günündeyiz? 8. günündeyiz ve demek ki gittikçe alışıyorum ve video çekebiliyorum. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Oruç tutanların orucunu Allah kabul etsin diyorum ve bugün ne yapıyoruz? <laughs> Öyle bir girdim ki. Bugün şimdi ben evin birkaç ihtiyacı var. Markete gideceğim. Bir de gerçekten markete gitmeyi çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor ya. Sizde de böyle bir şey var mı? Bayağıdır aklımdaydı böyle bir video çekmek. Hatta Rabia bize geldiğinde, yani abur cubur videomdaki <laughs> kameramanım biricik arkadaşım Rabia bize geldiğinde çektik biz Aldi'ye gittik. Aldi de bizim BİM'imiz gibi. Bayağı ucuz bir market. Oraya gitmiştik, video çekmiştik ama ses o kadar kötü ki dedim ki ben bunu yayınlayamayacağım. Bayağı bir çekmiştik o market turunu. Şimdi Aldi'ye değil Penny'e gideceğim. Orası da daha uygun fiyatlı. Penny, Aldi ve Lidl buranın uygun fiyatlı marketleri. Rewe ve diğer marketler daha pahalı kaçıyor. Migros gibi. Yanıma da şöyle bayağıdır biriktirdiğim <laughs> şişelerimi aldım. Bunları hani fiyatlarını iade ediyorlar dedim ya. Hem onu gösteririm size. Velhasılı kelam. Bugün birlikte markete gidiyoruz. Birkaç alışveriş yapacağım. Marketi göstereceğim. Benim böyle videoları izlemek çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, YouTube'da vaktimi boşa mı harcıyorum ama market alışverişi, abur cubur <laughs> videoları, kutu açılımları gerçekten benim çok hoşuma giden içerikler. Böyle bir rahatlama geliyor onları izlerken. O zaman bez torbamı alıyorum ve şişelerimi de alıp hemen hazırlanıp markete gidiyorum.
Bu şişeleri atacağım yer. Buraya şişeleri atıyorum. Sonra bana bir fiş verecekler. O fişle birlikte kasaya gideceğim. Ya ne zamandır çiçek almak istiyordum ya. Şöyle acaba hangisi bu? Onu da bilmiyorum ama kendime bir çiçek aldım ve saksıya dikeceğim. Umarım güzel olursun. Şimdi markete girdik. Önce bizi böyle bir meyve reyonu karşılıyor. İşte karpuzlar çıkmış mesela. Ondan sonra kivi, çilek 1.60'mış. Kivi ucuzlamış. Muz alacağım. Burada avokadolar biraz daha pahalı. 1.39 diyor ama mesela marketinden 60 sente almıştım yani. O yüzden almıyorum şu an.
Bence en pahalıya denk gelen genelde kuru yemişler. Bu market de biraz kuru yemişler için pahalıymış bu marka mesela. Rewe pahalı diyorum ama kendi markasınınkiler daha ucuz olabiliyormuş. Bunların mineralli suları oluyor. Ramazan'da iyi gelir. Çikolatamsı şeylere ihtiyacımız var. Normalde daha ucuz oluyor burası ama şu an indirim yapmamışlar. Mesela bazen bir anda çikolatalara indirim geliyor. Burada marketlerde şöyle bir şey var. Bir bio var, yani organikler, bir de normaller var. Biolar bir tık daha pahalı doğal olarak ama yine de hani <laughs> şimdi linç yemek istemiyorum ama yine de bizim hani organik marketlerimize göre bence daha ucuz. Yine dediğim gibi mesela bu bio organik onlu yumurta 2,69 burada. Petlerle kahve yapılıyor. Mesela burada indirim reyonları var. Şu ikili şampuan 2,22'ymiş. Bunlara da Nature Moment falan diyorlar ama vegan diyor, vegan formül diyor ama Schwarzkopf galiba hayvanlar üzerine deney yapıyor. O yüzden yani ben bir kez almıştım bunun bir şampuanını ama bir daha almayacağım sanırım. Onu bir araştırmak lazım. Mesela şöyle bir paket yulaf 49 cent. Wow. Granola paketler var. 2 euroya geliyor yani. Yani çok iyi bence. Bizde granolalar çok pahalı. Bakın şimdi hepimizin çok sevdiği Lotus bisküviler var ya. Bunlar da 2 euroymuş. Canım çok çekti şu an. Genelde 2 küsür oluyor. Bu Kerigo buranın en iyi tereyağlarından birisi. Sütle badem sütü ya da yulaf sütü nispeten aynı fiyata geliyor. Bu yüzden zaten ben de süt içmek istemediğim için yulaf veya badem sütü ya da bazen işte kokonat, Hindistan cevizi sütü vesaire alıyorum diye. Bu markette bir tık daha pahalı bence. Yulaf sütü 99 cent, işte badem sütü 99 cent, 2,79 Alpro burada. Ama Aldi'de bazen, hatta geçen bir video izlemiştim. Aldi'den 60 santim 50 sente mi öyle bir şey almıştı birisi. Burada 5 paket Tofife 5 euroya düşmüş. 5 diye şey yapıyorum ama burada işte 4,99. Almanların yüzlerce çeşit fırın işleri. Şu benim aldığım unsuz, glutensiz ekmekler 2 euro. Şu an Ramazan'dan dolayı hiçbir şey alamıyorum yani. Bitmezse israf olacak diye her şeyi geri bırakıyorum.
Temizlik malzemeleri var. Bunları da göstereyim. Şimdi bu markette bence biraz pahalı. 5.49, 3.95 diyorum. Çünkü ben Rossmann'dan kendi deterjanımı 2 euroya almıştım. Bir de Rossmann'da şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. %10 indiriminiz oluyor her ay 3 defa kullanabileceğiniz. Yani mesela toplu bir alışveriş yapıp %10 indirim kullanabiliyorsunuz. Yani az da olsa sonuçta 10'la çarptığımız için işimize yarıyor. Geçen gün aldığımız hani galetalar vardı ya peynirli, onlardan.
Evet, şimdi eve geldim sonunda. Oruçken dışarı çıkmak bir yandan çok rahatlatıcı, zaman geçiriyor, enerjiniz yükseliyor ama bir yandan enerjiniz düşüyor. Yani ikisi de bir yanda oluyor. Ben neler aldım göstereyim. Aslında gerçekten çok az şey aldım. Muz aldım. 85 cent tutmuş. Yoğurt aldım. 49 cent. Sonra ya eve böyle şey aldım. Bakayım bir. Çikolata aldım. Biraz paranıza kıydım. 1.69. Bir de şu pick-up'lardan aldım. 1.79 dörtlüsü. Şey aldım. Şöyle mineral. Bunlar cidden hani psikolojik olarak kendimi daha iyi hissediyorum. Böyle şey gibi. Mineral alıyorum şu anda. Ramazan'da vitamin kaybetmiyorum falan gibi hissediyorum. Bu ne kadar mı? 49 cent bu da. Tekrar iade ettiğinizde 25 cent size geri iade ediyor. Yani 25 cent. Ve bir de arkadaşlar videonun en önemli kısmına geldik. Çiçek aldım. Daha doğrusu o beni aldı. Hani şey derler ya. <laughs> Hayvan sahiplenirlerken hani o beni sahiplendi gibi. O beni seçti derler ya. Aynen öyle oldu. Kapının önüne konmuştu. Bir sürü böyle videoda gösterdiğim çiçekler vardı. Bu ne kadarmış mesela? 49 centmiş. 49 cent. Bayağıdır da camın önüne çiçek istiyordum ya. Genelde işte 5 euro falan oluyordu böyle çiçek. Sonra baktım adeta beni çağırıyordu. Yani böyle şey olmuş. Yaprakları kötü olmuştu biraz. Hatta eve geldim, hemen bir tanesini döktü. Dedim ki bu anı mı bekledin be kızım? Neyse, umarım rahatlamıştır biraz. Dertlerini döktüğünü düşünüyorum. Kendine getirmeye çalışacağım. Bakalım. Bir alışverişe işte 5 euro vermişim. Tam 5 euro 5 cent çiçek dahil. Aslında Rabia ile video çektik diyordum ya, Aldi'ye gitmiştik. O videoda bayağı bir şey aldık. Yani süt ürünleri, yumurta, ondan sonra meyve, sebze, çikolata, cips, her şeyi aldık. O da 27 euro falan tutmuştu. Ama o videoda ses gerçekten atılacak gibi değildi. Yani gelecek yorumları hayal ettim. O yüzden kanalımın da yani bir kalitesi olması gerekiyor diye <laughs> düşünüyorum.
Bunu atıyorum. Biraz daha dolaşayım çünkü hava gerçekten harikaydı. Söylemiştim ya da söylememiştim, hatırlamıyorum. Hava cidden çok güzel. Belki birazdan Türk marketine giderim çünkü zeytin vesaire hiç güzel olmuyor Alman marketlerinde. Zeytine ihtiyacımız var. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tekrardan herkesin Ramazanı mübarek olsun diyorum. Tuttuğumuz oruçları Allah <laughs> kabul etsin gerçekten. Sevabı şu anda kaçırdım. Sizin Ramazanınız nasıl geçiyor? Beğenmeyi ve like tuşuna basmayı, şuradan like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkes kendine çok iyi bakıyor. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.